Ev çayı öksürtüyor da.
Devir hasta olduğunu biliyoruz. Ağız yapma bize. Şimdi Devir, biz seni hayırlı bir iş için çağırdık. Evimizin büyüğü Hafize Ana, onun isteği doğrultusunda seni hayırlı bir kısmetle baş göz etmek istiyoruz.
Utanma Devir oğlan. Ben de senin anan sayılırım ha. Bak ben seni ister veririm, ister deviririm. Koskoca mahallenin muhtarısın lan.
Ne demişler? Misafirlikte kalırsan yatıya olmaz balayı. Linçten beterdir Hafize nenenin kalayı. Yani olumlu bakıyorum her daim. Artık kimseye kirli çamaşır göndermeye, nanesine limon olmaya yüzüm yok.
Çok başarılı bir karar bu Devir abi. Bak şimdi biz de sana bir liste hazırladık. Manita listesi. Bu listede adayları yok, bizimkiler çıkardı. Sadece adaylar var. Şurada görüldüğü gibi böyle kimi adayların böyle kenarında da kırmızı yıldız var. Onlar henüz menopoza girmemiş adaylar. Hop! Çöp çakal Mürsel.
Devir abi, bizim yani anaç kolun tavsiyesi ilk dört kadın.
Evet, şimdi. Bak şimdi Devir. Nalan Özen emekli öğretmen. Neslihan Demirer memur. Bu Şahika Kırıcı ev hanımı. Ama bak bana sorarsan bunların içinde en güzeli, en ılımlısı, en olumlusu Firuze. Firuze mahallemize yeni taşındı bizim araştırmalarımıza göre. 10 yaşlarında bir oğlu var. Yaşlı bir adamcağıza bakıyor. Gördüğün gibi güzel, alımlı. Heh, ne dersin?
Devir abi bak bu Firuze var ya, tavşan gibi kız maşallah. Şimdi diğer adaylara dikkat etsen biraz kilolular. Kışın rahat edersin ama yazın seni bunaltırlar acık, anladın değil mi? Ama Firuze yaz kış.
Zekai, git hadi tuvalette bekle. Burada sifon çekme. Hadi.
Vay arkadaş.
Devir abicim, hadi seç de süreç başlasın. Bak flörtü kısa tut, yoksa çok yazar sana. Böyle çay pasta masraf derken evlenemezsin.
Firuze ile tanışalım bari.
Gün var dediniz ama bir tek ben mi geldim?
Diğerleri hep memur karısı. Bugün memur eylemi varmış. Kocaları hep ıslak gelmiş. Onları ıslatmışlar. Kim kurutacak kocaları?
Bu devirde kocasızlık çok zor. Devir, izdivaç devri, değil mi?
Siz de bekar mısınız galiba? <laughs> Malum daha yeni yeni tanıyoruz ya birbirimizi. <laughs>
Kocam 5 yıl önce yurt dışına kaçtı. 3 yıl önce de boşandık. İşte benim de her şeyim oğlum.
Ay umutsuz umutsuz konuşma kızım, maşallah her şeyin yerinde. Sarkmamışsın, pörsümemişsin. Ay gören de Allah korusun benim gelin dul kaldı sanır.
Ay çay da çok güzel olmuş. Ama tabii nerede Devir abinin çayı gibi olacak da. Devir abi Balkan çay güzelidir.
Öyle canım. Aa, iş adamlarının karıları günlerinde devrin çayını söylüyorlar. Yani devirde dünya ahiret kardeşim çok yakışıklı adam. Ya böyle Tatar gözler, dikdörtgen surat falan.
<laughs> Benim Kuddusi'nin de kankasıdır zaten. Ay benim oğlumun hiç kötü arkadaşı yoktur. Helal süt emmiştir devir. Ay böyle ben adamın ağzının kenarına bakar anlarım.
Merhaba Muazzez.
Hoş geldiniz.
Misafir varmış. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Devir, ben evrakları alayım. Sen bir iki dakika bekle şurada.
Dur Kuddusi, sen bulamazsın şimdi. Buyur Devir, buyur.
Ben en iyisi mutfağa geçeyim. Orada rahat ederim ocağın başında her daim.
Yok Devir abicim sen gel böyle geç. Burası ocağın başı. Buradan başlıyor bizim evde.
Benim de abdestim canlıyken gideyim ikindiyi kılayım. Oturun siz, oturun.
Ben de gideyim. Memnun oldum Devir Bey.
Gel kızım gel. Kızım, benim 40 yıllık kocam beni boşadı, genç bir avrat aldı. Gönlüm pek kırık. Ben de deliliğe vurdum. Ama ne de olsa kadınım ben. Bak kızım, burada en iyi ben anlarım seni.
Ben çocuğuma üvey baba getirmek istemiyorum Hafize teyze.
Kızım, devirden üvey olmaz. Öz adamdır çünkü. Mahallede kiminin babasıdır, kiminin abisidir. Bak, sen istersen şöyle bir baş başa konuş onunla ha. Ama kabul etmezsen sen gene benim kızımsın, komşumuzsun ha. Hadi bakayım.
Tamamdır Hafize teyze. Ben bir saat oturup konuşurum.
Hadi yavrum. Hadi.
Devir, sen iyi bir adama benziyorsun. Benim bir oğlum var, 10 yaşında. Benim her şeyim o.
Ne güzel. Benimse hiçbir şeyim yok. Sadece aşık olma umudum var. O da 10 yaşında. Oğlumla yaşıt. Bence iyi geçinirler.
Ben bir daha böyle bir şeyin içine girmeye korkuyorum açıkçası.
Ne demişler? Yalnızlıktan yumruklama duvarları, boyası kavlar. Depozitosu yanan herkes avlar.
Pardon?
Yani AŞKTAN KORKSAYDIM AŞK TRENİNE BİNMEZDİM. Gel, 2 kişilik bilet kestireyim aşk trenine. Seninle olana bilet kesmezler daha. Bir vagonda 3 kişi rahat rahat gideriz.
Devir, ben öyle...
Bak, öyle ya da böyle. Ben bir nadide sevdim yıllarca. Süleyman Seba'nın Beşiktaş'ı sevdiği gibi sevdim. Ona Beşiktaş sevgisi nasıl yettiyse ve hiç evlenmediyse bana da bu sevgi yetti. Hiç evlenmedim. Ama aramızdaki fark, o büyük başkan, bense küçücük bir muhtar.
Aslında
Tamam, tamam. Hemen karar ver. Kudüs'ü Bey, Firuze Hanım'la buluştuk. Konuştuk, anlaştık. Yani bambaşka adam oldu Merdaim.
<laughs> Devir, sen zaten bambaşka bir adamdın ya.
Ne demişler? İnsan unutursa andını, kalbine takarmış yara bandını.
Tabii herhalde.
Yani insan bir defa doğmuyormuş. Çok teşekkür ederim Kudüs'ü Bey.
Yok, bana teşekkür etme Devir. Seni yeniden doğurtan Hafize Ana. Eben o senin. Hadi iyi günler.
İyi günler, güle güle.
Senin şu kahveci muhtarla durumun ne oldu kız?
adam çok iyi, çok içli adam. Olacak gibi de. Ha, bütün iyi adamlar beni buluyor da ne iş yaptığımı öğrenince deliriyorlar. Bundan önceki içerilere düştü.
Kızım onun seninle ne ilgisi var? Adam yamuktu zaten biliyorsun. Şimdiki ne diyebildin mi ne iş yaptığını?
Yok, nasıl diyeyim? Hasta bir adama bakıcılık yapıyorum dedim. Ne bakıyorsun kız, öyle yalan mı? Bir yerde hasta adamlara bakıcılık yapıyoruz. Oo, geç kaldık, taksi çevirelim hemen. Taksi!